Batılı hakkın üstüne galip getirmek istemeleridir. Zuhruf suresinin elli dokuzuncu ayeti kerimesine geldik. O sadece kendisine nimet verdiğimiz ve İsrailoğullarına örnek kıldığımız bir kuldur diyor. O sadece kendisine nimet verdiğimiz ve İsrailoğullarına örnek kıldığımız bir kuldur. Kim için? Hazreti İsa için söylüyor. Evet. Allah'ın yarattığı bir kuldur diyor. Ve kendisine nimet verdiğimiz, yani peygamberlik verdiğimiz, ayrıca onu babasız yaratarak insanların Allah'a inanmayacaklarına onu bir peygamber olarak göndermesi ve inanmayanların da onu Tanrı olarak kabul edip Allah'a şirk koşarak Allah'ın bir nimetini küfre yönlendirmeye çalışan insanların, yani Hazreti İsa'yı ilah yaparak onu da efendim e, isyana sokmuşlar gibi bir duruma getirmeleri karşısında kendilerini haklı çıkartmaya çalışan insanlar ne yapıyor Allahu Teala? O sadece kendisine nimet verdiğimiz ve İsrailoğullarına örnek olarak gönderdiğimiz bir kuldur. Biz onu bir örnek olarak gönderdik diyor. Örnek. Ondan sonraki insanlar da Allah'ı inkar ettiklerinden dolayı Allah'a değil de Allah'ın oğluna <laughs> tövbe estağfurullah. Öyle Hazreti Meryem'i de hanımı biliyorlar ya, efendim bunlara tapınarak Allahu Teala'ya vermiş olduğu Elestü bi Rabbikum hitabındaki ahdini dünya üzerinde simgelemiş oluyor. Kendisinin nasıl bir insan olduğunu etrafına, kendine ve Allahu Teala'ya şahit tutturmuş oluyor. Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın yarattıkları Allah'a ortaklar olamaz. Allah Teala sadece Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İsrailoğullarına bir örnek olarak göstermiştir. Örnek de muazzam bir örnek. Hazreti Meryem anamız doğum yapıp da kavmine, kavmine elinde çocuktan gelince kavmi, ya Meryem sen çok kötü bir iş yaptın diyorlar. Senin kardeşin diyor böyle, baban da çok doğruydu diyorlar. Allahu Teala'nın Hazreti Meryem anamıza sana bir şey sorarlarsa ben bugün oruçluyum de çocuğu göster diyor. Hazreti Meryem de ben bugün oruçluyum diyor, suskunluğunu gösteriyor, çocuğu gösteriyor. Biz bu yeni doğmuş çocukla nasıl konuşacağız diyorlar. Hazreti İsa Aleyhisselam kundakta konuşmaya başlıyor.
Ben Allah'ın yarattığı bir kulum diyor. Beni Allah bir peygamber olarak sizlere gönderdi diyor. Daha yeni doğmuş bir çocuk bu şekilde kavmine hitap edebiliyorsa bu ne sihirdir, ne keramet. Bu bizzat Allah'ın bir mucizesi. Hadi kerametlerle, insanların hani yapacağı büyülerle, sihirlerle, keramet hariç Allah'ın gösterdiği keramettir. Sihirlerle, büyülerle, dünyada bütün kuvvetlerinizi toplayın, kundakta bir çocuğu konuşturun. Mümkün mü? Ancak Allah dilerse olur. Evet. Allah-u Teala eksik sıfatlardan münezzehtir. Allah-u Teala Hazreti İsa Aleyhisselam'ı babasız dünyaya getirmiştir. Allah'ın her şeye gücünün yettiğini göstermesi için Hazreti İsa Aleyhisselam'ı bu durumda yaratmıştır. Evet. Bu durumda Allah-u Teala ta elesti bi rabbüküm'de insanlarla ahitleştiği zaman o ruhtaki aklı maat, aklı maat ruhta. Bu ruhun Allah-u Teala ile orada konuşması demek ki irade açık, hafıza açık. Sonra ahit geçtikten sonra berzaha kaldırması, zamanı gelen ruhu dünyaya göndermesi için berzahtan alıp ceberrut alemi dediği Allah-u Teala'nın onu, yani yakınlık alemi, bizzat Allah-u Teala'nın bizzat e, berzahtan alıp da onu şifrelemesi, şifrelemesi, o alemi ona unutturması, onu melekut alemine göndermesi, ruhani ruh durumuna getirmesi, orada da bir şifreyle dünyaya gönderip, efendim, dünyada zahiri, yani kimisi hayvani ruh der, kimisi ruhani ruh der durumuna getirmesi, evvelde Allah-u Teala ile ahitleşme tamamen kapanmış. İşte bu şifreleri ancak Allah çözerek, Allah o çocuğu oradaki aklı maat ile o hafızayı, o bilinci açar, o bilinç içerisinde konuşturur. Evet. Bu Allah'ın ilim kudreti. O Allah'a mahsustur.
Böyle yarattığı bir insana da nimetler vermiştir. Buradaki nimetlerden murat Hazreti İsa Aleyhisselam'a peygamberlik nimetiyle beraber bazı mucizelerin verilişidir. Hazreti İsa Aleyhisselam anadan doğma körlerin gözlerini Allah'ın kudretiyle görür hale getirir. Ölüleri de diriltir, konuştururdu. Bu mucizeler karşısında insanlar Rabbini bilsin ve Allah'a ortaklar koşmasınlar diye Allah-u Teala insanlara her türlü mucizelerini peygamberleri vasıtasıyla gösterir. Hazreti Salih Aleyhisselam'dan da kayadan deveyi çıkarttı. Efendim Hazreti e, Nuh Aleyhisselam'a da tufanlar yağdırarak bilinçsiz o kavmi helak etti. O homo, şey, Allah'ı inkar eden o kavmi helak etti. Hazreti Lut'un kavmini de homoseksüelleri efendim bir taş yağmuruyla helak etti siccinle. Yani Allah-u Teala bütün insanlara mucizelerini gösteriyor. Mesela Firavun'a da yedi mucize gösteriyor. Su kan halinde akıyor. Ee, İsrailoğulları suyu alınca ellerinde su oluyor. O suyu içmek için Firavun hanedanı ve halkı ellerinden alınca ellerinde o su kan oluyor. E senin büyücün bunu yapabilecek mi? Artık bu kadar olaylarla insanlar Allah'a inanmazlarsa elbette ki onların akıbeti dünyada bir helak, kıyamet kopana kadar kabir azabı, kıyamet koptuktan sonra da ebedi cehennem ateş hayatı, ebedi. Çünkü Allah-u Teala Firavun için o şimdi bir azaptadır diyor. Azapların en çetini diyor ahiret aleminde. Demek ki kabir azabı. Evet. Böyle yarattığı bir insana da nimetler vermiştir. Bu durumda nimetlerden murat Hazreti İsa Aleyhisselam'a peygamberlik nimetiyle beraber bazı mucizelerin verilişidir. Hazreti İsa Aleyhisselam anadan doğma körlerin gözlerini Allah'ın kudretiyle görür hale getirir, ölüleri de diriltir, konuştururdu. Bu mucizeler karşısında insanlar Rabbini bilsin ve Allah'a ortaklar koşmasınlar diye Allah-u Teala insanlara her türlü mucizelerini peygamberler vasıtasıyla gösterir. Lakin insanlar Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bu mucizeleri karşısında zaman içerisinde onu Allah'ın oğlu ilan etmişlerdir. Acaba hangi peygamber Allah'a değil de bana itaat edin veya ben de bir ilahım demiştir? Haşa! Hiçbir peygamber insanı kendisine davet etmemiştir. Lakin bu müşrikler masum olan Hazreti İsa Aleyhisselam'ı kendi çarpık kelimeleriyle cehennemde ateşe koymuş. Bunlar da o batıl inançları ve tapındıkları tanrılarıyla cehennemde ateşe girmeye razı olmuşlardır. Zaten kendi kararlarını daha dünyadayken kendileri vermişlerdir.
İnsanlar Hazreti İsa Aleyhisselam'dan ibretler alacağına, onun babasız dünyaya gelmesiyle Allah'ın kudret ve kuvveti karşısında Allah'a boyun eğeceklerine sapık yolları kendilerine tercih ederek kendilerini yaratan Allah'a sırtlarını dönmüşlerdir. Evet.